Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Rusya Türk SİHA'sına saldırdı. Bu defa Bayraktar SİHA düşürülmeye çalışıldı. Ruslar bu defa Bayraktar TB2 SİHA modelimize karşı bazı küstah denemelerde bulundu. Karadeniz açıklarında yaşanan olayla ilgili ayrıntılar gelmeye devam ediyor. Rusya devleti ABD'ye ait silahlı insansız hava aracını düşürmesinden hemen sonra Bayraktar TB2 SİHA'larımıza karşı da aynı şansını denedi. Karadeniz üzerinde yaşanan kısa süreli olayda Bayraktar TB2 SİHA başarılı bir şekilde kendisini korudu. İşte yaşanmış kısa süreli karşılaşma detaylarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. Rusya Hava Kuvvetleri son 2 haftadır oldukça hareketli. 14 Mart 2023 tarihinde Rusya'ya ait Su-27 savaş uçağı ABD'ye ait SİHA'yı düşürdü. O tarihte yaşanan olayda Su-27 savaş uçağı ABD'ye ait insansız hava aracı üzerinde yakıt boşalttı. Akabinde İHA üzerine gelen yakıt yüzünden değerli izleyenler SİHA'nın pervaneleri kilitlendi, Karadeniz'in serin sularına çakıldı. Bu defa Rusya devleti bu şansını Baykar'ın Ukrayna'ya sattığı Bayraktar TB2 SİHA'lar üzerinde denedi. Kırım Yarımadası üzerinde meydana gelmiş bu olayda Rusya savaş uçağı TB2 yanında süratli bir şekilde geçiş yaptı. Bu geçişi meydana getirdiği jet etkisiyle beraber kalan Bayraktar TB2 SİHA'mız ufak bir yalpalamadan hemen sonra kolayca kendini toparladı, yoluna devam etti. Rusya savaş uçağının Bayraktar TB2 SİHA'mızı havada top, füzeyle beraber nereden vurmadığı bilinmiyor. Türk savunma sanayisinin en çok sattığı ürünler belli oldu. Değerli izleyenler, olay Bayraktar TB2 SİHA'nın kamerasından an ve an kaydedilmiş oldu. Jetin etkisiyle beraber uçağın yine bir Su-27 olduğu düşünülüyor. Değerli takipçilerimiz, ilerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.